AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı iki bin yirmi iki yılı yeni asgari ücretine muhalefet temsilcilerinden peş peşe tepki geldi. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, iki bin yirmi iki yılı asgari ücretini dört bin iki yüz elli T L olarak duyurdu. Milyonlarca insanın geçinmek zorunda olduğu bu ücretin döviz kuru karşısında eriyen Türk lirası olarak bir değerinin olmadığı ifade edildi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, açıklanan yeni ücretin bugünkü döviz kuruyla yalnızca iki yüz yetmiş dört dolara karşılık geldiğini belirterek şu karşılaştırmaları yaptı. iki bin yirmi bir yıl başında bir asgari ücretle üç yüz seksen dört dolar alınabiliyorken döviz kurundaki son artışta yüz seksen üç dolara kadar gerilemiştir. Sadece T L'deki kaybı düşündüğümüzde bile asgari ücretin en az beş bin dokuz yüz T L olması gerekiyordu. Ancak asgari ücret dört bin iki yüz elli T L olarak açıklandı. Yani iki yüz yetmiş dört dolar. Asgari ücret Ocak iki bin yirmi birde üç yüz seksen dört dolar, Ocak iki bin yirmi ikide iki yüz yetmiş dört dolar. Ağbaba, asgari ücretlinin yüz on dolarlık kaybı müjde olarak sunuluyor. Üzülerek söylüyorum ki bu zam asgari ücretlinin cebine girmeden eriyecek. Yeni asgari ücretle Türkiye Avrupa'da sonuncu olmaya devam edecek. Üstelik Avrupa'da asgari ücrete yapılacak zam oranının henüz belirlenmediğini de not edelim. Türkiye daha yeni yıla başlamadan sonunculuğunu ilan etti dedi. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztürk'ün ilk değerlendirmesi ise şöyle oldu. Erdoğan'ın sebebi olduğu ekonomik kriz, senenin başında üç yüz seksen beş dolar olan asgari ücreti son zamma rağmen bugün iki yüz yetmiş dört dolara indirdi. Emekçinin yüz on bir doları Erdoğan yapımı krizi heba edildi. Hala hep birlikte fedakarlıktan bahsediyor. Fedakarlık yapmak için beşli çeteniz önden buyursun ifadelerini kullandı. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Bahadır Erdem, siz bu zammın fazlasını zaten milletin cebinden aldınız ki daha fazlası Ocak'ta geliyor, çok yazık diye yazdı. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ da sosyal medyadan şu paylaşımı yaptı. Adım adım aya gidiyoruz diyenlerin asgari ücreti belirlemeleriyle işçinin yaya bırakıldığı bir gerçektir. Daha fare doğurmuştur. Paramızı pul yapanlar utanırlar mı dedi. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Yeneroğlu ise iki bin yirmi bir yılında dolar artışının yüzde yüz on olduğunu, asgari ücrete yapılan zammın ise yüzde ellide kaldığını belirterek iktidar sorumsuz politikalarıyla hem işvereni hem de işçiyi eziyor dedi. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş ise asgari ücret müjdesi veren Erdoğan'a söylenecek tek söz var. O kadar güzelse o parayla sen yaşa dedi.